Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft hayatta kalma oynuyoruz. Hadi videoya geçelim. Şimdi sandığı kıralım, içinden her şeyi alalım. O bayağı şeyler çıktı. Şu balta kalsın, ekmek de kalsın. Şöyle. Şunu şuraya koyalım. Ay yanlış. İlk önce şunu basalım. Sonra şunu şöyle koyalım. Evet. Şu meşaleleri de alalım. Evet. Köyde piramit falan arayacağım ilk önce. İnşallah bulurum. Ha, buldum. Ne güzel. Bakalım piramidin içinde neler çıkacak. Daha doğrusu inşallah patlatmayız. Ortadan girmeyeceğim patlatmayalım diye. Şuraya alacağım. Bunları da ileride kullanırım diye alıyorum. Sakın düşmeyelim. Aa, patlamadı ki. Patlasa çok kötü olurdu. Aşırı kötü olurdu da iyi ki istediğim yere gitti. Pek de istediğim yer değil ama en azından bir uçla kurtulduk patlamaktan. Ay, aşağı düşmeyelim. Evet. Şöyle yer aç. Heh, tamam. Oo, birinci bölümden direkt elmas ha. Güzel. Alalım bunu tabi. Bir dakika, şöyle yapalım. Direkt şunu kıralım. Altın güzel. Hoppala. Sandığı kırıyorum. Tamam, ipler, zombi etlerinin at. Oo, at zırhı var. Tamam. Şimdi yukarıya kazarak gidiyoruz. Aa, dur, en önemli şeyleri unuttum. TNT.
TNT'leri alırım. <clears throat> Alalım. Lazım olabilir. Lazım olabilir. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. En son çıkıyorduk. <clears throat> Şunları kırarak çıkalım. Ya ilk bölümden elmas bulmak. Güzel, güzel, çok güzel, aşırı güzel. Elması kimse yemez ki. <clears throat> Şunları da alıp köy arayacağım bu sefer de. Yani başlangıçta inşallah vardır. Daha neyse, ilk önce çöl köyü çok kötü, o yüzden yeşillik köyü arayacağım. Şunları alalım. <clears throat> Dekorasyon için kullanabiliriz. <clears throat> Bayağı da güzel oluyor dekorasyonda. Şunları da alalım. Ya yeter, bunları da alınca yeter. <clears throat> Aldık bunları da. Şunları da içeriden aldık mı? Şunu da <clears throat> şöyle aldık. Şunları da alalım. Çıkacağım. Çıkış vardı. Evet. Evet, buradanmış. Şunu koyalım. Ha, köyde bulduk. Şansımıza bugün ne istersek buluyoruz. O zaman biraz daha elmas bulalım. Onun olacağını pek sanmıyorum da. Neyse. Köyde demir golem var galiba bu köyde, öyle biliyorum. Bu köyde bir de <clears throat> end portalı var filan diyorlar. Tabi bu o köy mü? Bakalım burada sandık yok. Şeyler sevdim.
Şuradan hayvanlar burada kalsın, lazım olur. Belki. Ya çıkın bir inekler. Bir çıkın bakalım inekler. Tam <clears throat> sizin yemeğinizi aldım. Tamam, sen özgürsün. Sen de sen. Özgür değilsiniz artık. Evet, artık özgür değilsiniz. Ve şuradakileri de alalım. Buradakiler onların. Ay pise pise ne yapıyorsun? Bakalım var mı bir de şey demir golem. Her köyde oluyor mu onu bilmiyorum. Olursa çok güzel olur. Hani demir için madene gitmemiz gerek. Ah, gördüm orada. Evet gidiyoruz. Şunları da alalım. Ya şu an yemeğe ihtiyacımız yok ya ama yakınlarda olabilir. Bir dakika. Şöyle. Ay! Tövbe tövbe gidiyoruz. <clears throat> Gidiyoruz selamet. Bu eve giremiyorduk. Evet. Ah, gelemiyor. Şuraya bir spawn point çekelim. Tamam. Artık burada doğacağız. <clears throat> Aa, öldük, tamam. Sorun yok. Buradan da vurabiliyorum rahat. Bana tek nasıl atabiliyor ya? Evin içinden. Ah, vur vur. Ya bana nasıl tek atıyor? Çıldıracağım. Onu da alalım. Ama elmaslarımız. Tamam. Ama vuramaması gerekiyor. Kaç kaç her yeri şey yaptık ya. Her yeri saman balyası yaptık. Bir dakika, şunun üstüne çıkabilirsem. Evet, çıkarım da. Buradan bir tane enseye yapıştırayım. Ama <laughs> bir blok daha mı? Yuh. Normalde 3. yere yetişemiyorlardı da bizimki 4'e kadar 5'e kadar yetişiyor. Ne acayip bir olay. Tabi bizimki şuraya çıkıyor.
Ay! Aa, evin çatısına çıktık. Bir kritik atmayı deneyeceğim. Yok, olmadı. Ya köylücüm çık. Bakalım ne takas. Sen nesin? Siz zümrütleri yok sağ ol, istemez. Ya bildiğin kule yaptık, olmadı. Olmadı olmadı. Yok ya. Bir demir için kaç kere öldük ya. Tamam. Eyvah. Bir tane daha kapı ölelim, ne olur ne olmaz. Ay! Niye atladım ya ben? Eyvah, geliyor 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 geliyor. Bir kat daha örelim. Ya hadi demir golem biraz hızlı ol ya. Yok artık daha ya. Videonun daha 7. dakikası, biz hala bunu öldüremedik. Heh, hele şükür ya. Bir de demir çıkmıyormuş. Çok sinirlenirim. Çıktı bu arada, evet. Demirim oldu. Demir golem öldü. Ya ya ya. Şa şa şa. Demir golem öldü. Demir golem öldü. Tamam, bunları da alalım. Şimdi bir tane ev varmış. Onu seçeceğim. Bir tane ev vardı. Neredeydi? Bu değil. Bu mu yoksa yok ya. Büyük bir ev. Onu seçeceğim. O çok büyük ev. Hadi onu bulabilirsem çok güzel olacak. Yapmam gerekiyor bir yerde ya. Biz bu eve geldik mi? Kapısı açıktır geldiysek ve gelmişiz. Tamam. Bu evde ben checkpoint çekmiştim. Yok mu ya o ev? Olması gerekiyor ya. Bakalım bu ev mi? Bu ev oldum. Aa, bu ev değil de sandık var. Basınç plakasını. Aa, eğer çıkmış. Hiç görmedim bu arada. Neyse, bir tane at bulursak çok güzel olur. Kuleli ev.
Buralarda bir tane de şu var. Tamam, sevdim. Şunları da kıralım. Şu ana kadar hiç acıkmadık, iyi. Güzel. Şunları kıralım. Şunu da. Ha, gördüm galiba. Yok, o evdeymiş. Bu arada uyuyalım bir eve geçip. Evet, buldum o evi, buldum. O evin içine geçip uyuyalım. Artık o evi de sahiplenelim. Aa, at buldum. Gel bakalım at. Sen bizim olacak mısın? Hadi sevdir kendini. Ya sevmedim. Öf. Bir dakika, hadi sevdir, sevdir bir. Sevdirmedi yine. Hadi sevdir ya. Yok, yine sevdirmedi. At gel, seni çok güzel yapacağım ya, hadi. Hadi at, sevdir kendini. Ya öf at be. Hadi artık sevdirmen gerekiyor. Çok uğraş. Yok, yine sevdirmedi. Yok, sevdirdim. Ya yine mi at ya? Hadi at, seni sahipleneceğiz ya. Yok arkadaş yine. Aa, sahiplendi. Yok bir. Şunu koyalım. Sonunda yok bir. Yalnız bayağı da zombi varmış bu evde. Eyvah, bir dakika, sana binelim. Seni bir eve koyacağım. Ya da bir dakika. Ben seni şuraya koyayım. Oley, tamam. İçine geçsen. Ay tövbe estağfurullah. Ya geceliğin herkese savaşmak istemiyorum bak. O yüzden çıkıp gideceğim. Ya dur bir dakika at, sakın sen kaçayım deme. Ha, aferin, uslu ol sen. O örümceklere bakma. Kapını kapattım. Sabah devam edelim. Ya üf, hala geliyor şu zombi sesleri, bıktım ya. Ay yanlışı koydum.
Korktum. Bakalım şuradan nerede toprağımızı da alalım topraktan. Tamam, evin içine girelim artık. Bu köylü ne yapıyorsun? Yer aç bakayım yanına. Bıktım. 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 Ama yuh yuh. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Heh. Sen de mi? Tamam, başka yok değil mi? Hadi artık uyuyalım. Ya yine mi? Sen nasıl uyuyorsun? Hey. Ana bir dakika, seni şey yapacak. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, ölüyorum, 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 ölüyorum. Canımı dolduracak bir tane yemek, yemek. Heh. Apple, ay elma var. Ya bir uyumama izin vermediniz ama. Artık uyuyabilir miyim lütfen zombi bey? Zombi bey, hadi be zombi. Ha, hele şükür uyuyorum ya. Çok az geliştik. Bu bölümde elması saymazsak çok az geliştik. Elmas da şansa çıktı. Tamam, şunları da kıralım artık, sahipleneceğiz bu evi. Ben atıma arkada bir yer yapacağım. O yüzden o atı alacağım oradan. Evet. O atı oradan almam gerek. Tamam, şimdilik atıma bir yer yapacağım. Evi düzenledik. Şimdi nereye yapsam, arkaya mı yana mı? Tamam, yana yapacağım. Yan inşallah. Kürek de yapmam gerekiyor. Şura ve şura şöyle.